Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Gökçe Bahadır'ı şimdilerde düğün heyecanı sardı. Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde başrolde yer alan Gökçe Bahadır bir süredir beraber olduğu müzisyen sevgilisi Emir Ersoy'la nikah dünya evine girmeye hazırlanıyor. Bebek'te kuaför çıkışından yöneltilen soruları yanıtlayan oyuncu, "Evet arkadaşlar, 25 Şubat'ta düğünümüz var, hazırlıklar var, çok heyecanlıyız. Malum işler güçler de var, yoğun bir koşturma içinde girdim" dedi. Çok özel bir evlilik teklifi aldığı haberleri hatırlatan Bahadır, "Evet, her şey gönlüme göre oldu ancak adı üstünde özel. 14 Şubat'ta sette çalışıyordum. Tabii ki bana da sürpriz oldu" şeklinde konuştu. Gelinliğinin bile olmadığını belirten Gökçe Bahadır, "Arkadaşlar gelinliğim bile hazır değil. Hala yemek arasında gelinlik bakıyorum. İnşallah beğendiğim bir şeyi giyeceğim" açıklamasını yaptı. Ben de bu haberi sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.